Develer merhaba. Bugün çılgın saç günü olsun. Çılgın saç gününün önemi şöyle olsun. Ee, bugün saçlarımızı çılgınca yaptıktan sonra banyomuzu yapalım. Banyomuzu olabildiğince kendimiz yapmaya çalışalım. Annemiz babamız sadece bizi yönlendirsin ve gerektiğinde destek olsun. Ama kişisel bakımımızı, temizliğimizin bir büyük bölümünü kendimiz yapmaya çalışalım bugün. Ee, bunun dışında tırnaklarımızın kontrolü, biliyorsunuz okulda sık sık yapıyorduk bunu. Tırnak temizliği, kulak temizliği gibi birçok kişisel bakım ve temizlik işlerimizi kendimiz yapmaya çalışalım bu evde kaldığımız dönemde. Anne babamızdan destekler alalım ama olabildiğince kendimiz yapalım. Bugün başka neler yapacağız? E, deney yapacağız. Gökkuşağı deneyi. Ellerle renkli bir oyunumuz var. Okulda birkaç kere oynamıştık. Ece öğretmenle de oynamıştık. Söylediğimiz renklere el koyma veya koymama şeklinde kuralları olan bir oyundu. Bir de tuz seramiğinden e, böyle kemikler oluşturup arkeolojik kazı yapmaya çalışacağız. Bakalım başarabilecek <laughs> miyiz? Onu ben de ilk defa deneyeceğim. Çılgın saçlar, tabii bir şeyler yapmamız lazım. Ben evde bulduğum birçok <laughs> malzemeyi getirdim. Bakalım neler çıkacak. Mesela şuraya şu lastikten takalım. Çok da düzgün toplamaya gerek yok. Zaten amacımız çılgın saçlar ama dik dursa iyi olur. Bakalım şöyle bir daha sıkalım. Mandallar var. Mandalları kullanabiliriz. Hala düşüyor. Belki şu yardımcı olur. Yine düştü. Hı. Şöyle bir tacım var. Bunu da takayım. Bu tokamı hatırlıyorsunuz. Okulda takıyordum. Yıldızlı bir tokam var. Şu yıldızı en başa mı taksak? Çam ağacı gibi. Evet. Şöyle bir kolye vardı. İki tane. Bunları ne yapsam? Şöyle sallandırsam mı acaba? Evet. Bir mandalım daha var. Bunu da şöyle yapabilirim. Benim çılgın saçım bugün bu. Bu şekilde etkinliklerimizi yapalım. Oyunlarımızı oynayalım.